Sıcak bir Semerkant sabahından herkese günaydın. Semerkant'ta Nezaket Otel'de kalmış olduğumuz odanın penceresinden çekim yapıyorum. Bu Nezaket Otel bir guest house. Buhara'daki gibi çok odalı değil. 4 odası var. Ev sahibesi kendi evini bölümlere ayırmış ve içerisinde her türlü ihtiyaçları karşılayabileceğimiz 20 metrekarelik bir odada kalıyor. Gayet güzel bir yer. Biraz sonra kahvaltıya ineceğiz. Alt katı da gösteririm. Şu anda görmüş olduğunuz Emir Timur'un türbesi. Biz Emir Timur'la yan yana uyuyoruz. Gerçekten çok etkileyici. Biraz sonra yine şehri gezmek için çıkacağız. Emir Timur'la zaman zaman sohbet ediyoruz buradan. Emir Timur'a sordum. Neden sen öyle fillerini de aldın birçok askerle gelip ta bu Semerkant'tan Ankara'ya gelip Çubuk Savaşı yaptın? Ve <laughs> Osmanlı'nın 10 yıl fetret devri yaşamasına sebep oldun. Buradan oraya niçin geldin diye sordum. Hasbihal ettik. Ve Emir Timur'un söylediği şu. Bazıları bana Türk olmadığımı söyleseler de ben Türk'üm. Türk olmaktan da gurur duyuyorum. Türklere kötü söz söyleyenleri hep cezalandırdım. Hatta İran'da Türklere hakaret içerikli şiirler yazan bir şairi cezalandırmak maksadıyla İran'a gidiyor askeriyle. Fakat ölmüş olduğunu duyuyor, mezarını deşiyor, mezarını yağmalıyor. O kadar Türk olmaktan gurur duyan birisiymiş. Ben diyor Yıldırım Beyazıt Han'la çeşitli anlaşmalarımız vardı fakat bütün anlaşmaları bozdum. Ona söyledim ki ben Türk'üm, Müslümanım, sen de Türksün ve Müslümansın. Gel savaşmayalım. Israrla savaşmak istedi Yıldırım Beyazıt Han. Fakat daha sonra Yıldırım Beyazıt Han bir mektup gönderiyor elçiyle Timur'a. Savaştan korktuğunu, Timur'un bir korkak olduğunu, onun karısına ve bir annesine hakaret içeren bir mektup gönderiyor. Bunun üzerine diyor savaş kaçınılmaz oldu.
Ve filleriyle, askerleriyle geliyor. Ankara'da Çubuk yakınlarında savaş oluyor ve savaşta Yıldırım Beyazıt Han yeniliyor ve esir düşüyor. Osmanlı tarihinde ilk esir düşen padişahımız Yıldırım Beyazıt Han'dır. Ve savaştan sonra Yıldırım Beyazıt Han epeyce bir bölgeleri yağmalıyor. Hatta Bursa'da Yıldırım Beyazıt'ın hazinesini toparlıyor, yağmalıyor, alıyor. Ve birkaç ay sonra Yıldırım Beyazıt Han esir düştüğü için üzüntüden ölüyor, vefat ediyor. Çocukları, oğulları da taht kavgasına tutuşuyorlar ve 10 yıl kadar padişahsız kalıyor Osmanlı. Yani bu döneme de biz Osmanlı'nın fetret devri diyoruz. Böyle bir şeye sebep oldun Timur diye ben kendisine serzenişte bulunduğumda şunu söyledim. Diyor ki siz evet kayba uğradınız ama ben de sizin kadar çok büyük bir kayba uğradım. Senin ne kaybın oldu Timur diye sorduğumda diyor ki benim bir torunum vardı, Muhammed Mirza Han. O benim veliahtımdı. Benim diyor cariye ve normal hür kadınlardan olan oğullarım vardı. Fakat yerime, tahtıma hür kadınlardan olan bir oğlum geçsin istedim ve buna en uygun da Cihangir Mirza'yı görmüştüm. Muhammed Mirza'nın babası. Fakat o genç yaşta vefat etti. Sonra onun oğlu Muhammed Mirza o yıllarda küçüktü. Büyüdüğü esnada onun aynı babası gibi çok zeki ve çok iyi bir komutan, iyi bir yönetici olacağı belliydi ve ben onu çok güzel yetiştirdim. Yanımdan hiç ayırmadım. Tüm savaşlarda yanımda götürdüm. Onu çok iyi bir komutan yaptım. Ve Ankara Savaşı'na da yanımda götürdüm. Savaşta çok güzel başarılar elde etti. Fakat Ankara Savaşı'nda büyük bir yara aldı ve sonra iyileşemedi. Dönüş yolunda da torunum vefat etti. Benim hayattaki en büyük kaybım Muhammed Mirza'yı kaybetmektir. O vefat ettiğinde tüm askerlerime siyah giydirdim. Kendim de siyah giydim. Çok uzun süre bir yas tuttum sizin Anadolu'da diyor. Onun da kaybı bu imiş. Ve daha sonra işte tekrar kendi ülkesine dönüyor. Bu gördüğünüz yapının içerisinde hem Emir Timur'un hem Muhammed Mirza'nın kabri bulunmakta. Biraz sonra onun çekimlerini de yapacağım.
Muhammed Mirza Han aslında bu yapıyı ilk başlatan Muhammed Mirza Han. Burada önce kendisi bir hangah ve bir medrese başlatıyor. Bu türbeyi değil de türbenin giriş kısmında bir hangah ve medrese başlatıyor. O inşaat çalışması devam ederken Ankara Savaşı'na savaşmak üzere gidiyor. Sonra yaralanıyor ve işte bir süre sonra da orada vefat ediyor. Bazı kaynaklarda Sivrihisar'da, bazı kaynaklarda da Afyonkarahisar'da Muhammed Mirza Han'ın vefat ettiğini yazar. Hangisi doğrudur bilemiyorum. Emir Timur Türbesi önünden herkese merhaba. Bu videoya 5 metre ileride kalmış olduğumuz Guest House'dan başlamıştım. Şimdi buradan devam ettiriyoruz. İçeri girip ziyaretlerimizi yapacağız ve içerideki kabristan ve diğer kısımları göreceğiz hep birlikte. Şimdi öncelikle size girişteki şu giriş kapısı ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Giriş kapısı çok yıllar sonradan yapılıyor. Yine Timur'un diğer bir torunu Uluğ Bey tarafından. Uluğ Bey'i Buhara'da çok çok anlattık zaten. Timur'un oğlu Şahruh'tan olma torunudur. 35 yıl Semerkant'ın yöneticiliğini yapmıştır. Aynı zamanda daha önce de söylediğimiz gibi çok büyük bir matematik ve astronomi bilim adamıdır. Ve 35 yıllık yöneticiliği esnasında Uluğ Bey bu türbenin bakımı, genişletilmesi, her türlü güzelleştirilmesi çalışmasını hiç ihmal etmemiştir. Bu giriş kapısında dedesinin onuruna yaptırmıştır.
Ты не по центру встала.
Giriş bahçesi bu şekilde. Bu bahçede gördüğümüz çok farklı milletlerden insanlar var. Ve ben bu insanlara baktığımda hepsi kendi ülkesinin tarihe meraklı olan insanları olarak görüyorum. Çünkü denize veya başka türlü tatillere gitmek yerine tarihi bölgeleri gezen, tarihe önem veren kişiler olarak görüyorum. Evet, girişe geldik. Şimdi bu türbenin ilk yapımını biraz önce söylediğimiz gibi Timur'un torunu Muhammed Mirza başlatmıştır. Ve ilk başlattığında bu türbe yoktu. Burası bir hangah ve medrese olarak ilk inşaatı başlamıştır. Burada bir medrese çalışması, inşaatı başlamış. Şu anda onun sadece Yıkıntıları mevcut. Burada da hangah inşaatı olmuş. Fakat daha sonra sadece bu yıkıntılar bu şekilde kalmış. Burası hangah. Yani burayı ilk temelini attıran Timur'un torunu Muhammed Mirza ve hangah ve medrese olarak inşaatı başlatmış. Bu gördüğünüz türbe ise sonradan yapılmıştır. Muhammed Mirza'nın vefatından sonra Timur başlatmış buranın inşaatını ve tamamlanmadan 1405 yılında kendisi de vefat etmiş. Hem kendisi hem de torunu ve diğer yakınları içeride defnedilmiş. Onları da şimdi içeri girerek göstereceğiz. Emir Timur'un kabri içerisindeyiz şu anda, defnedildiği yerde. Şurada ortada gördüğümüz Emir Timur'un kabri. Burada solunda yatan torunu Muhammed Mirza ve ayak ucunda yatan torunu Uluğ Bey ve sağ tarafında Şahruh ve Miran Şah. Oğulları Miran Şah ve Şahruh oğlu Uluğ Bey Şahruh'un oğlu ve Muhammed Mirza da Cihangir Mirza'nın oğlu. Timur'un baş ucunda, başında yatan ise hocası Seyit Bereke. Sağlığında hocası Seyit Bereke'nin ayak ucuna gömülmeyi vasiyet etmiştir. O sebeple de kendinden sonra vefat eden hocası onun başucuna gömülmüştür. Seyit Bereke Timur için çok önemli bir şahsiyettir. Onun gerek siyasi hayatında gerekse savaşlarda kendisine yol gösteren ve düşüncelerine, fikirlerine çok önem verdiği bir hocasıdır. Büyük bir mutasavvıf ve sufidir ve Özbekistan'da böyle büyük mutasavvıfların, sufilerin mezarlarının olduğu yere şu şekilde gördüğünüz büyük şu sırık, gördüğünüz sırık konulur. Bu sırığın olduğu yerde muhakkak çok büyük bir hoca, bir mutasavvıf yatıyor demektir. O da evet, Timur'un mezarlarını hep internetten izledim. Bir takım buraya gelmeden önce bilgiler toplamaya çalıştım. Çeşitli gezginlerin videolarından ve şu anda gördüğümde de gerçekten heyecanlandım. Sürçülisan ediyorsam kusura bakmayın.
Evet, kendi aile üyelerinin bulunduğu, en önemli aile bireylerinin olduğu bir kabir. Fakat bu gördüğümüz taşların tabii ki altında odalar var ve orada yatıyorlar aslında. Bunlar da üzerinde temsilen bulunuyor. Ve yine şunu hatırlatmak isterim. Timur sağlığındayken mezarının asla kazılmamasını, kazılırsa ona lanet edeceğini çeşitli levhalarda yazdırmıştır. Fakat daha sonra Sovyet arkeologlar burayı kazmışlar ve Timur'un kemiklerini çıkarmışlar. O arada bölgedeki hocalar da kendilerine lanetleneceklerini belirtmiş ama dinlememişler. Onun kemiklerini toplayıp Moskova'ya götürmüşler. Onun üzerine kemiklerini birleştirerek temsili et giydirip resmini resmetmişler. Fakat o sırada da İkinci Dünya Savaşı devam ediyor ve buradan kemiklerinin götürülmesinden sonra bu sefer Almanlar Sovyetler üzerine saldırıyor. Bunun üzerine Stalin diyor ki biz Emir Timur'un lanetine uğradık galiba. Onun kemiklerini götürün ve yerine gömün diyor. Almanların saldırısı üzerine kemikleri getirip geri tekrar buraya gömüyorlar. Getiriyorlar, yerine koyuyorlar. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar şahane bir el işçiliği. Evet, Peygamberimizin yaşını temsilen de 63 tane yiv yapılmış altın süslemelerle. Ve Timur'un vefatından sonra Timur'un oğulları arasında taht savaşı başlıyor. Herhalde Yıldırım Beyazıt Han'ın ahı olsa gerek. Ve Timur'un oğulları da kendi arasında taht savaşlarına başlıyor. Ve bu savaştan Uluğ Bey'in babası Şahruh galip geliyor ve Şahruh Semerkant'ı ele geçiriyor. Semerkant'ın başına da Şahruh Semerkant'ın başına oğlu Uluğ Bey'i atıyor ve o da 35 yıl burada hükmediyor. Uluğ Bey de Buhara'da söylediğimiz gibi kendi oğlu tarafından tahttan indiriliyor. Evet, altın işlemeler. Çok muazzam bir işçilik var.